Çocuk aklımla da olsa anladım ve e, dergilerde öykülerin yayınlandığını gördüğüm için dergilere öykü yazıp göndermeye başladım. E, lise yıllarımdan itibaren de dergilerde öykülerim ve arada resimle de çok yoğun olarak uğraşıyordum. Resimlerim de yayınlanmaya başladı. O şekilde günümüze kadar sürdü geldi, evet.
Bu şekilde başladınız. Peki bu biraz önce ortaokuldaki romanlar hala duruyor mu? Bir kenarda duruyordur herhalde.
Onlar duruyor ama tabii çok çocukça şeyler.
Nasıl şimdi baktığınız zaman ben hemen merak ettim açıkçası. Eminim arada sırada çıkartıp bakıyorsunuzdur.
Yani dediğim gibi çok çocukça şeyler. Gülüyorum ama zaten öyle olması gerekiyordu. Yani o yaşta yazılacak olan şey daha çok okuduğunuz, o en son okuduğunuz kitapların etkisinde olan şeyler.
Etkisinde.
Çok çocukça şeyler tabii.
Bu süreç içerisinde editörlük yapmaya devam ediniz, ettiniz. Ve bir yandan da aslında galiba öyküler hep vardı hayatınızda.
Öyküler hep vardı.
Ta ki ilk kitap çıkana kadar, değil mi? O da sonrası Ayrılık bin dokuz yüz doksan bir yılında.
Evet, o ilk kitabın e, çıkışı da bir, epey bir e, maceralıdır. Yani dört dört buçuk yıl kadar bekledim o kitabı e, çıkmasını. Hazırdı aslında. E, yayın evine gönderilmişti fakat e, bir takım e, terslikler oldu. Ama o sırada ben gene yazmayı sürdürüyordum. Dergilerde de yazmaya devam ediyordum. E, ilk kitabın ardından e, işte ikinci kitap da geldi.
Kurutulmuş Gül Mevsimi.
E, evet, Kurutulmuş Gül Mevsimi. İşte Türkiye Yazarlar Birliği Hikaye Ödülü de e, aldı o kitap. Ben e, okumaktan ve yazmaktan e, hiçbir zaman uzaklaşmadım. E, şansım da yaver gitti. Mesleki yaşantım da buna elverişliydi. Milli Eğitim Bakanlığı'nda işte uzun yıllar e, dergi yayıncılığında, kitap yayıncılığında çalıştım. E, hep yazıyla, yazmakla, kitaplarla iç içe oldum.
Bu sürede aslında orada da güzel bir anekdot var. Desenle de uğraşıyor musunuz? E, hatta dergilerde pek çok yazının yanında da sizin desenleriniz de e, yayımlanıyormuş.
Evet.
E, o nasıl bir hikayedir? Daha da aslında merak ettiğim e, o desenlerin sizin edebiyatınızla bir örtüşen bir birleşmişliği var mıdır? Yoksa ikisi de var mıdır?
Var muhakkak. Şöyle, e, resme olan ilgim, e, hala e, çok severim resim sanatını. E, resimle birlikte yazıyı birlikte götürme gibi bir e, avantaj sağlıyor bana. Öyle avantaj olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, çevreme bakarken, doğaya, dünyaya, yaşadığımız hayata bakarken e, bazı şeyleri kelimeler gibi e, görüp bazı şeyleri e, resim, renkler, resimler, sahneler olarak görme gibi bir alışkanlık e, bir süre sonra yer ediyor insan zihninde. Dolayısıyla şöyle belki e, toparlamak mümkün. Kelimelerle resim yapmak. E, yani asıl üslubumu oluştururken benim e, hassasiyet gösterdiğim nokta odur. E, resmi de her zaman e, yazdığım metnin içerisine e, katmaya çalışıyorum.
Resmin öyle bir faydası e, her zaman oldu benim hayatımda.
Bu anlamda aslında öykülerinizde de, yani hepsini olmasa bile birkaç öykünüzü okuma fırsatı buldum. O öykülerinizin içerisinde de aslında e, bir yandan da resmettiğinizi de görüyorum. Mesela e, o köyün meydanındaki o ağacı öyle bir e, tasvir ediyorsunuz ki aslında resmediyorsunuz. Ben, ben gözümde gördüm o ağacı açıkçası.
E, bu beni sevindirir, evet. Yani ben e, hani bu atmosfer oluşturma e, diyorum ben buna. E, yazacağım bir metnin önce benim kafamda bir atmosfer olarak bir mekan içerisinde e, oluşması, oturması lazım ki ben de öykü kişisinin e, ruhunu kuşanıp, onun e, beynine girip, onun gibi düşünüp, onun gözleriyle görmeye çalışayım. Aksi halde e, yazmam mümkün değil.
Mümkün değil. Bu anlamda da galiba e, daha çok doğaya yakın öyküler, e, taşra hayatından öyküler, taşra hayatından insanlar, karakterler var öykülerinizin içerisinde. Bu da herhalde bilinçli bir tercihtir diye tahmin ediyorum. Doğru mudur?
Şöyle bilinçli, yani bilinçli midir, bilinçsiz midir o konuda ayrım yapmak e, aslında zor. Çünkü e, taşra dediğimiz kavramın içerisinde nelerin olduğunu e, açıklamak bir kere zor. Yani neresi taşra, e, neresi taşra dışı.
Evet.
Hani e, taşra varsa bir merkez olduğu için bir taşra vardır.
Olmalıdır.
O zaman merkez neresidir? E, hani İstanbul dışına taşra denildiğine göre acaba İstanbul'un ne kadar merkezdir, ne kadarı taşradır?
Taşradır.
Ee, hani İstanbul'da Sivas'tan daha fazla Sivaslı olması, Yozgat'tan daha fazla Yozgatlı yaşıyor, nüfus yaşıyor olması gibi düşündüğünüzde e, taşra ile merkezin neresi olduğu zaten iç içe girmiş durumda.
Evet.
E,
Aslında biraz daha galiba e, doğayla iç içelikten bahsedebilir miyiz? Yani şehir hayatından uzak, daha fazla doğa betimlemeleriyle karşılaştığım için bunu açıkçası soruyorum.
e, ilk başta şu, e, ben betimleme yapmayı seviyorum. E, doğayı doğada olmayı seviyorum. E, bir başka düşüncem de e, yazacağım metnin e, önce mekanını e, kurmak, oluşturmak istiyorum. Yani içinde yaşadığımız bir doğa var. Bu doğanın e, bir şekilde metne girmesi lazım. Yani e, doğada sadece insanlar yaşamıyor. Sadece biz yokuz. Ağaçlar da var, bitkiler, hayvanlar var. E, ya gökyüzünde bulut var. Kitabın kapağına kadar gelip kondu.
Evet.
Hani e, bir doğa içerisinde yaşıyorsak eğer bu doğanın da e, edebiyatta metne sızması gerekiyor. Metnin içerisinde yer alması gerekiyor. İnsanı e, doğadan soyutlamamız mümkün değil. E, üslubumu oluştururken de e, doğa betimlemesi yapmayı, doğanın içerisinde öykü kişilerini dolaştırmayı seviyorum.
Evet, okurken de aslında galiba okuyucuyu da hemen içine alan bir şey. Doğanın garip bir e, bize etkileyiciliği var. Kim olursa olsun şehir hayatının içerisinde insan ne kadar kendini kaybederse kaybetsin ya da doğanın içerisinde yaşarken etrafındakileri ne kadar e, benimsemiş olsun, e, Bir ağaç betimlemesi, değişik bir betimlemeyle karşılaştığımız zaman hemen böyle bir yüreğimiz kabarıyor. Duygularımız başka bir taraftan bizi çekiyor. Belki de e, toprağın, havanın, suyun belki de gücü de diyebiliriz insan olarak.
E tabii, tabii ki yani yaratılışımızda var.
Evet.
Ruhumuzda böyle bir şey var. Böyle bir ihtiyaç var zaten.
Evet.
Kendimizi soyutlamamız mümkün değil.
Mümkün değil. Peki öyküler, pek çok öyküler var. Pek çok öykü kitabı var. Unuttuğum Bütün Akşamlar, Bozkır'ın Uzak Bahçeleri, Evlerimiz Poyraz'a Bakardı. E, hepsini konuşacağız ama bir tane de roman var.
Evet.
Yarım.
Evet.
E, ben ismini çok beğendim. E, henüz okumadım ama okumak istiyorum çünkü e, sizden dinleyeyim. E, ben anlatmak yerine anlatmaya çalışmak, çabalamak yerine sizden dinleyeyim. E, nasıl bir romandır ve neden bir tanedir onu da merak ediyorum açıkçası.
Hayır, e, bir tane tabii yayınlanan bir tane ama e, şu an e, iki yıldır üzerinde çalıştığım e, yeni bir roman var.
Yayınlanan bir tane. Hı hı.
E, Bulut Bulut Üstüne bu romanın e, arasında e, doğdu.
Hı.
E, öne geçti, kendini öne geçirdi bu. E, yoksa roman e, devam ediyor. Belki bundan sonra devam edecektir. Onu ben bilemiyorum. Yani e, ben e, yazı yazıyorken <clears throat> çok planlı programlı hareket eden bir yazar değilim. E, öykünün, romanın, o düşüncenin, o tohumun e, zihnime, zihnimde doğuşuyla, içime düşmesiyle birlikte e, kendi haline bırakarak onunla birlikte ben de ne olacağını merak ediyorum. E, yarım e, zaten kendiliğinden e, roman olarak zihnimde doğmuştu. Hmm. Şu anki yazdığım roman da öyle. Yoksa ben e, herhangi bir öykümü bunu biraz daha uzatırsam roman haline getirebilirim diye hiçbir zaman düşünmedim. Ki biliyorsunuz e, öyküler çok yoğunlaştırılmış, yoğun e, metinlerdir.
Evet.
O bakımdan daha da zordur. E,
Yeri gelmişken evet onu da konuşalım. Öyküyü tercih etmenizin de herhalde sebeplerinden bir tanesi bu mudur? Yoksa e, çünkü pek çok yazarla, pek çok öykücüyle aslında konuştuğumuzda e, edebiyatın zirvesi olarak nitelendirilir aslında öyküler. Bu anlamda da e, yani sizin öykülerinizde de ben açıkçası beş altı sayfa içerisinde yepyeni bir hayat, yepyeni bir karakter, bambaşka bir dünyayı yakaladım. Çok da zor bir şey.
hı hı.
E, bu eminim e, insana başka bir ya da sanatçıya başka bir haz da veriyordur diye düşünüyorum.
Muhakkak öyle. Yani e, şey de vardır, hani e, şöyle görülür. E, yazmaya öyküyle başlanılır, hatta şiirle başlanılır, öyküyle devam edilir, sonra romana geçilir bir iki öykü kitabından sonra bir daha da öykü yazılmaz e, diye böyle bir neredeyse artık e, kural haline gelmiş bir kalıplaşmış bir şey var, bir durum var.
Hı hı. Kalıplaşmıştır.
E, her şeyden önce ben öyküyü çok seviyorum. Öykü okumayı çok seviyorum.
Öykü yazmayı da çok seviyorum. Bu tabii romanı sevmediğim anlamına gelmez ama e, öykünün benim gönlümdeki yeri başka. E, öyküden kopabileceğimi hiç zannetmiyorum. Yazılacak şeyler işte benim içimde öykü olarak doğuyor zaten. E, ben de engellemiyorum onları. <laughs> Kendi haline bırakıyorum.
Peki son olarak da artık Bulut Bulut Üstüne'ye gelelim. Son öykü kitabınız. Ee, ne zamandır Bulut Bulut Üstüne için çalışıyorsunuz?
E, işte dediğim gibi arada roman vardı. Bu e, romanı bir kenara bıraktırıp kendisi öne çıktı buradaki öyküler. E, bir yıl aşkın bir süredir e, bu öyküler üzerinde çalışıyorum. Çalıştım. Şimdi de elimizde.
Şimdi de elimizde. Peki şöyle bir, şimdi biz biliyorsunuz genç bir kanalız, T R T Okul kanalı olarak.
Evet.
Ee, sizin de aslında şöyle söyleyeyim, ilk gençliğinizde diyeceğim, ilk gençlik yıllarınızda dergilerde editörlük yaparak ya da hikayelerinizi, öykülerinizi dergilerde yayımlatarak başladığınızı biliyorum.
Hı hı.
Fakat günümüzde artık genç yazar arkadaşlarım çoğu bu tür dergilere ihtiyaç duymadan romanlarını ya da hikayelerini kitaplaştırıyorlar.
Evet.
İkisi arasında nasıl bir şey vardı? Siz nasıl görüyorsunuz? Şimdiki genç Türk edebiyatını ya da gençlerin kalemlerini nasıl görüyorsunuz?
Ee, şimdi tabii gençlerin kalemlerini nasıl görüyorum konusu ayrı bir şey ama e, sorunun ilk bölümüne dönersek, evet, e, şöyle bir şey var.
İlk bölümüne dönelim, tamam.
Dediğiniz doğru. E, doğrudan hemen yayın evlerine dosyalarını gönderip e, kitaplarını çıkarmak istiyor gençler şimdi. Bunun dışında da şöyle bir şey var gene. E, çok fazla okumadan, asıl okumaları gereken temel kaynakları e, okumadan üç beş kitap okuduktan sonra e, yazar olabileceklerini e, düşünüyorlar ne yazık ki. Çok emek sarf etmeden e, bir sıçrama yapmak, e, hemen bir yerlere gelmek, adını duyurmak, kitap sahibi olmak gibi bir e, amaçları var bazı genç e, yazarların. Oysa dergiler e, edebiyatın mutfağıdır. Orada önce bir boyunuzun ölçüsünü alırsınız, oraya gönderirsiniz. Yayınlanıp yayınlanmadığını görürsünüz ve o edebiyat alanı içerisinde siz neredesiniz? Oraya girebildiniz mi, giremediniz mi, nerede duruyorsunuz? Bunu görürsünüz.
Bunu görüyorsunuz.
Şöyle güzel bir tarafı da vardır. Orada çok tanınmış büyük isimlerin yanında sizin de imzanız, isminiz vardır. Bunu görmek de çok büyük mutluluktur. İnsanlar sizin isminizi dergilerde gördükten sonra e, bilinçaltlarında da olsa şeyi aramaya başlarlar. Sizin kitabınızı beklemeye başlarlar.
Evet, aslında her varışın galiba bir yolculuğu olmak zorunda galiba.
Mutlaka, mutlaka.
Peki Ethem Bey, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Yeni öykü kitaplarınızı, yeni romanınızı da merakla bekliyorum.
İnşallah.
Sağ olun efendim.
Siz sağ olun.
Evet efendim, şimdi sırada Beyoğlu'nun alternatif tiyatro mekanlarından ikinci kattaki yeni bir prodüksiyonun haberi var, izliyoruz.
Öncekileri görecektin.
Mutfaktan gördüm birkaç tanesini.
Bir tanesi elli altmış metre falan düştü.
İlk gösterimini bu yıl bahar ayında Londra'da yapan Bulanık, yeni sezonda Engin Hepileri yönetiminde Tiyatro ikinci Katta. Oyunun yazarı Simon Stephens, In Your Face, yüze vurumcu İngiliz tiyatro akımının önde gelen isimlerinden.
İstemiyorum aslında. Gerek yok.
İnsan yetiştirmek ve büyütmek, hayatta kalma içgüdüsünün bir uzantısı. Her bireyin kendi yolunu belirleme ve kendini ifade etme hakkı var. Oyunun yönetmeni Engin Hepileri, Bulanık'ı en iyi bu sözlerin ifade ettiğini söylüyor.
İhlalleri. Beni en çok etkileyen tarafı da aslında bu gündelik hayatımızda, özellikle modern dünyada çok fazla birbirimize karşı kurduğumuz e, baskılar. Bu baskılar tabii genelde iş hayatında var, ailenin içerisinde var, ilişkilerimizde var. Hep birisi sanki birisinin üstüne çıkma mücadelesi içerisinde. Ben bu tekstle ilk karşılaştığımda beni en fazla etkileyen tarafı bu oldu. Ee, üç değişik sahnede, üç ayrı sahnede e, inceliyor bu sınır ihlallerini. İlk önce anne ile çocuk arasında inceliyor. Yani aile bazında inceliyor. Daha sonra e, sevgililer, yani aslında hayatımızın içerisinde, aşkın içerisinde ar- arıyor o sorunun cevabını. En sonunda da e, bir iş hayatı içerisinde inceliyor. Fakat bu e, üç değişik e, sosyal durumu da bir şekilde tabii ki e, kırmış biraz.
Gözyaşlarımızdan asla utanmak olmaz. Çünkü onlar iç yüreklerimizi örten toz bulutlarından gözleri kör edercesine yağan yağmur.
Genelinde bize hissettirdiği şey, dediğim gibi bu baskı, bu baskının insanın üzerinde bir süre sonra alışkanlık yaratması. Tek istediğimiz bir şey var ki aslında insan olarak kalbimizin sesini dinlememiz gerekiyor. Durduğumuz yeri iyi belirlememiz gerekiyor. Bizim öz cümlemiz bu. Bu oyunu özellikle ikinci katta burada yapmak bizim için de çok keyifli oldu. Çünkü burada hep yeni metinler oynanıyor. Güzel ve çarpıcı metinler oynanıyor. O anlamda da burada olmak, ikinci kat ekibiyle birlikte olmak, Tiyatro sıfır ikinin yanında olmak, onlarla beraber bir şey üretmek çok keyifli oldu. İşte bizim de böyle küçücük bir sözümüz var. O sözümüzü de burada söylemiş olmaktan mutluyuz aslında.
Yine de biraz anlatsa.
Deniz Türkali, Erkan Avcı, Erkan Pekbay, Defne Halman, Cengiz Bozkurt ve Yeşim Koçak'ın sahne aldığı oyunu Aslı Salarvan Türkçe'ye kazandırdı.
Aralarında yetenekli olanları yok.
Aile hayatını insancıl bir yaklaşımla inceleyen Simon Stephens, Bulanık'ta insanın kimliğini belirlerken yaşam